Sarı nokta hastalığı iki gözü etkiliyor. Genelde iki gözde başlıyor. Asimetrik olabilir. Yani bir gözde daha hafif orta evrede, bir gözde daha ileri evrede olabilir. Ama genelde gidişatta zaman içinde iki gözde simetriyi yakalıyor bir şekilde. Zaman içinde ıslak tipe, yaş tipe de dönebilir. Yani kuru tiple başlayan sarı nokta hastalığı devamlı kuru tipte kalacağı anlamına gelmez. Yaş tipe döndüğünde de yine biz aynı yaş tipteki tedavimize başlamalıyız. Hemen vakit kaybetmeden hangi gözde olduysa yine aylık en az üç dört ara vermeden ayda bir yapılan göz içi ilaç enjeksiyonlarına mutlaka başlamak gerekir.